Bayağı iyi bu arada. Bunda bir daha çek. <laughs> Ya.
Kime şekil yapıyorsunuz?
<laughs>
A few moments later.
Ses gelmiyor mu ses?
Kanka yapmayın da.
Yok ya,
Geliyor geliyor geliyor.
Kanka isim ne? İsim ne?
kaldır kaldır. Çocuğu kaldır da boşa gitmesin.
İsim ne isim? İsim ne la? İsim ne la?
Ne yapacaksın?
İsim ne kanka isim? Sordum ya isim ne?
Kanka vurmayız birbirimizi da o yüzden soruyorum la.
He, <laughs> tamam.
Peki vurmayız da.
Hadi görüşürüz. Birisi geldi.
Görüşürüz eyvallah. Bizden bizden sıkıntı yok.
Eyvallah tamam tamam bizden bizden.
Tamamdır. Ha tamamdır. Hadi bay bay.
Tamam hayır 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 Suat.